Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı himayelerinde başlatılan ve Roketsan sorumluluğunda yürütülen proje kapsamında, Milli Dikey Atım Lançer Sistemi Midlas ilk kez TCG İstanbul Fırkateyni'nden füze ateşledi. Savunma Sanayi Başkanlığı açıklamasına göre, başkanlık tarafından, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacını karşılamak amacıyla başlatılan ve Roketsan ana yükleniciliğinde yürütülen Milgem 5. 6. 7. ve 8. Gemiler Dikey Atım Sistemi Tedariki Projesi kapsamında kritik bir kilometre taşı başarıyla tamamlandı. Testi başarıyla geçen Midlas, deniz kabul testlerini tamamlayarak önemli bir safhayı geride bıraktı. Gerçekleşen atış faaliyetine, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkan Yardımcıları Hüseyin Avşar ve Gökhan Uçar, Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol, Havelsan Genel Müdürü Mehmet Akif Nacar ve STM Genel Müdürü Özgür Güleryüz katıldı. Açıklamada görüşlerine yer verilen Profesör Doktor Haluk Görgün, savunma sanayisi açısından çok anlamlı bir günün hep beraber yaşandığını belirterek, çok heyecanlıyız, gururluyuz. Bu gemiden yapılan ilk atıştı, bu atışların devamı gelecek, ifadesini kullandı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dışa bağımlılığını azaltmaya ve kritik ihtiyaçlarını yerli ve milli çözümlerle karşılamaya devam ettiklerini aktaran Görgün, şunları kaydetti: Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızın ihtiyacı kapsamında başlattığımız Milgem 5. 6. 7. ve 8. Gemiler Dikey Atım Sistemi Tedariki Projesi'nde önemli bir kilometre taşını daha geride bıraktık. Türkiye'nin ilk milli fırkateyni TCG İstanbul'a entegre edilen Midlas, Hisar RF füzesini başarıyla ateşledi. Bu testle birlikte Türkiye'de ilk defa milli bir hava savunma füzesi, milli lançer kullanılarak bir deniz platformundan ateşlenmiş oldu. Geliştirme faaliyetleri devam etmekte olan projemiz kapsamında önümüzdeki dönemde Siper, Avrupa Parlamentosu ve Atmaca füzeleri de Midlas'tan atılabilecek olup, ilerleyen dönemlerde uzun menzilli diğer güdümlü mermilerin de Midlas'tan atımını gerçekleştireceğiz inşallah. Bu kritik başarıda görev alan Deniz Kuvvetleri Komutanlığımız personeli başta olmak üzere, Roketsan, Aselsan, Havelsan ve STM firmalarımızı yürekten tebrik ederim. Savaş gemilerimizden dikey atım yeteneği ve bu sayede donanmamızın kazandığı Milli Hava Savunma Şemsiyesi ülkemize hayırlı olsun. Gerçekleşen atışlı testlerde önemli bir diğer başarı da TCG İstanbul'da bulunan Milli Savaş Yönetim Sistemi Advent başta olmak üzere diğer tüm gemi radar, sensör ve atış kontrol sistemlerinin entegre bir şekilde kullanılarak Hisar RF füzesinin fırlatılması oldu. Gerçekleşen bu testte aynı zamanda Hisar RF füzesinin TCG İstanbul'dan güvenli ayrılma testi de başarıyla tamamlandı.